T-Tercüme'ye hoş geldiniz. Bugün ofislerimizde sıklıkla karşılaştığımız hukuk çevirisi türlerinden vekaletname çevirisi üzerinde duracağız. Konuyla ilgili yetkin bir isimle karşınızdayız. Çetin Doğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ismim Çetin Doğan, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Ardından İstanbul Üniversitesi'nde mütercim tercümanlık bitirdim.
Çevirmenlerin ya da vekalet çıkarmak isteyenlerin merak ettiği o soruyu soralım. Vekaletname nedir?
Vekaletname bir kişinin başka bir gerçek veya tüzel kişiyi belli durumlarda yetkilendirerek kendi adına işlem yapmasına olanak tanıyan ve noterler tarafından düzenlenen resmi bir belgedir. Türk Borçlar Kanunu'nun 502. maddesinde düzenlenmiştir vekaletname. Burada vekaletname sözleşme olarak tanımlanmıştır. Vekalet sözleşmesi vekilin vekalet verenin bir işini görmeyi veya işlemini yapmayı üstlendiği sözleşme olarak tanımlanmıştır. Vekaletnamenin türlerine bakacak olursak genel vekaletname ve özel vekaletname olarak iki tür olduğunu görüyoruz. Genel vekaletnamelerde vekalet veren kendi adına birden fazla işlem için başka bir kişiye yetki vermektedir. Özel vekaletnamelerde ise vekalet veren belirli işlemler için başka kişilere yetki vermektedir. Burada da şunları görüyoruz daha çok: taşınmaz alım satımına ilişkin ipotek, veraset ve intikal işlemleri, vatandaşlık işlemleri, boşanma ya da yurt dışına alınan mahkeme kararlarının tanıma ve tenfizi için genelde özel vekaletname yoluna başvurduğunu görüyoruz insanların.
Vekaletname için gerekli olan belgeler neler?
Vekaletname için gerekli olan belgeler öncelikle Türk vatandaşları için TC kimlik kartı. Eğer bu kişiler yabancıysa ehliyet belgesi, eğer geçici koruma ile Türkiye'de kalıyorsa geçici koruma kartı veya noter onaylı pasaport tercümesi gerekebiliyor. Yapılacak işleme göre ilgili noterlik farklı belgeler talep edebilir. Bunu ilgili noterden sorup öğrenebilirsiniz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.